Türkiye Futbol Federasyonu'nun tartışmalı mali raporu genel kurulda ibra edildi. Birçok medya kuruluşu detaylarına girmeksizin bunun sadece Türkiye Futbol Federasyonu oy birliği ile ibra edildi manşeti atmayı tercih ettiler. Her nedense ancak işin aslı öyle değil. Daha doğrusu elbette oy birliğiyle ibra edildiği manşeti temelde doğru gözüküyor. <laughs> Ancak bazı gerçekleri de gizliyor, üstünü örtüyor. Ankara'daki bu birleşim Türk futbol tarihinin en az katılımlı genel kurulu oldu. 330 delegeden 170'i, o da bir takım telefonlarla, özel ricalarla bu oturuma katıldılar. Birçok kulüp başkanı ve delegesi genel kurulda yer almadı. Bazı kulüpler belki protesto amaçlıydı. Kulüp delegeleri ve başkanları, iki tane başkan da cezalı oldukları için yer alamadılar ki bu da çok enteresan bir kurul. Yani hak mahrumiyeti cezası elbet anlayabiliyorum sporla ilgili, ancak Türkiye Futbol Federasyonu'nun çok uzun süreli bir yönetim sürecini ilgilendiren Federasyon Genel Kurulu'nda yer alamamaları ve oy kullanamamaları gerçekten anlaşılabilir bir durum değil. Bu tablonun ibrasında asıl sorumlu federasyon mu, kulüpler mi diye bir süre düşündüm. Ondan sonra da hiçbir fark olmadığını bir anda algılayıverdim. Zira Türkiye Futbol Federasyonu yönetenlerin kulüpleri yönetenlerden bir farkı olmadığı gibi çoğu kulüplerden federasyon başkanlığına ya da yöneticiliğine transfer olmuş isimler. Bir önceki başkan Yıldırım Demirören, şimdiki başkan Nihat Özdemir, biri Beşiktaş'ta, biri Fenerbahçe'de yöneticiydi. Önemli konu, bir tanesi başkandı, bir tanesi as başkandı ve ayrıldıklarında o kulüplerin nasıl bir borç batağı içinde oldukları, yani bugünkü borç batağının asli sorumlularının içinde oldukları çok net. Kendi kulüplerinde bu mali portreyi yönetemeyen isimlerin federasyonda bir mucize yaratıp bunları yönetebileceğini beklemek de bizim saf dilliliğimiz diyelim. Futbol Federasyonu'nun finansal tablolarında çok ilginç rakamlar var. Mesela en çok tartışılan, en çok konuşulan büro giderleri adı altında geçen 126 milyon 367 bin liralık kalem. Burada bazı medya kuruluşları ya da sosyal medya hesapları, haber hesapları 14 takımın harcama limitinin daha üstünde olduğunu yazdılar. Aslında bu doğru değil. 15 takımın harcama limitinin üstünde. Muhtemelen Çaykur Rizespor'un %15 sapmayla ulaştığı rakamı da bunun üstünde görüyorlar. O yüzden 14 takım diyorlar. Ancak eğer o %15 sapmayı baz alıyorlarsa Türkiye Futbol Federasyonu bu büro giderlerine de %15 sapma eklemeleri lazım. Her halükarda Çaykur Rizespor'un limitinin de üstünde oluyor bu durumda. Yani sadece 6 tane takımın harcama limiti Futbol Federasyonun sadece büro giderleri adı altındaki harcamasının üzerinde. Bu konuyla ilgili Başkan Vekili, Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili Mehmet Baykan olan kurulda bir açıklama yaptı. Orada da kulüplerin özellikle Fenerbahçe ve Kasımpaşa'nın itirazlarını cevaplandırdı. Kasımpaşa'nın itirazı neydi ona bir bakalım. Çok net bir deklarasyon yayınladılar sosyal medya hesaplarından da ve resmi sitelerinden de. Evrakların, yani bu mali tablolarla ilgili evrakların yasal prosedür sınırlarının dışında çok daha kısa incelenmesine imkan olmayacak bir sürede iletildiği ya da iletilmediği yolundaydı. Kaç gün önce gelmesi gerektiğini iç tüzük maddelerini burada sayaraktan açıkladılar ve kendilerine bu raporların gelmediğini, en azından süresinde gelmediğini açıkladılar. Buna karşın Başkan Vekili Mehmet Baykan ise genel kurul hazırlıklarını incelediğimiz zaman gereken evrağın süresinde delegelerimize ulaştırıldığını, federasyon kayıtları, kargo kayıtları ve ulaşım kayıtlarıyla yerinde olduğu tarafımızca tespit edilmiştir dedi. Şimdi kargo kayıtları kargonun iletildiğini sadece size veriyor. Yani içinde ne olduğunu, bu çünkü açık bir evrak değil sonuçta, kapalı bir evrak olarak gönderiyor. Onun için bunun çok bir anlam ifade ettiğini düşünmüyorum. Ancak her halükarda taraflardan bir tanesi, hadi yalan demeyelim de yanıltıcı bilgi veriyor. Yani ya Kasımpaşa bize bunlar ulaşmadı derken yanıltıyor kamuoyunu ya da Mehmet Baykan biz bunları işte ulaştırdık tarafımızca tespit edildi derken yanıltıyor. Birinden birisi. İkisinde doğru olma şansı yok ve kamuoyunun kafasını bu şekilde karıştırıyorlar maalesef. Yani bunun doğrusunun ne olduğu elbette ki ortaya çıkacak, elbette ki görülecek. Orada göreceğiz. Bu az önce bahsettiğim büro giderleriyle ilgili de teknik bir olay olduğunu, işte belli bir takım giderlerin konulacak kalem bulunamadığından onun içerisinde aslında olduğunu, büyük bir kısmının bunun işte çözmek için yeni bir kalem açmayı düşündüklerini vesaire falan gibi bir açıklama vardı da ya bu da bana çok, kusura bakmayın, inandırıcı gelmedi. Yani siz burada nereden baksanız 20 kalem falan var bu tabloda. Belki daha bile fazla, saymadım şimdi. Bunu açardınız. Şimdi o aşırı eleştiriler gelince şey yapıyorsunuz ki hangi kalemse o da yüksek o zaman. Yani büro gideri değil de türo gideri atıyorum. Yani yine yüksek bir rakam. Sonuçta bu rakamların nereye gittiği, ne olduğunu bilmemiz lazım. Mesela naklen yayın destek ödemeleri 123 milyon 607 bin liralık bir kalem var. Bunu da dipnot açıklamalarında 2017-18 futbol sezonunda öncesi imzalanan yayın hakkı sözleşmesi kapsamında işte naklen yayınlarda federasyon payı %12 iken 2017-18 futbol sezonunda dahil olmak üzere 2021-22 sezonuna kadar geçerli yayın hakkı sözleşmesinde federasyon payı %4'e düşmüş olup aradaki %8'lik farka tekabül eden işte 123 milyon 607 bin az önce söylediğim rakam kulüplere sağlanan naklen yayın destek ödemesidir açıklaması var ki bundan hiçbir şey anlamadım açıkçası. Yani federasyon payı düştüyse zaten bu direkt kulüplere ödenecek bir rakamdır. Federasyon bunu niçin bir yerde girdi bir yerde çıktı yapıyor?
Bunu ekonomistlere sormak gerekiyor. Belki önümüzdeki günlerde arkadaşlarımdan da bilgi aldıktan sonra açıklarım ama çok doyurucu bir <laughs> cevap gibi gelmedi bana. Ki bunun haricinde işte A milli takım giderlerinden tutun da vesaire bir takım rakamlara kadar gerçekten inanılmaz fahiş rakamlar var. Şimdi bunlar nereden çıkıyor? Bunlarla ilgili de bazı iddialar var diyelim. Mesela üst düzey federasyon yönü başkandan bahsetmiyorum ama yönetim kurulu belki başkandan da etkili bazı isimleri. Mesela 100 bin lira civarında bir maaş aldıkları söylenebiliyor ki hani bu huzur hakları vesaireler falan da korkunç rakamlar federasyonda. Yani bu 100 bin liralık maaşı ne yaptığı için bu insanlar alıyorlar gerçekten anlamak mümkün değil. İnanılmaz büyük rakamlar. Bunu yıllık bazda <laughs> dolara çevirdiğinizde geçtiğimiz sezon bazı futbolcuların transferleri ya da sezonluk ücretlerinin dahi kat kat üstünde olduğunu görüyoruz. Gerçekten anlaşılır bir şey değil. Kulüplerin evet nasıl yönetildiklerini biliyoruz. Siyasetle nasıl bağları olduğunu biliyoruz. Çoğunun iş adamı olduğu için kulüpten ziyade aslen kendi işlerini ön planda doğal olarak tuttuklarını ve bazı insanları kırmamak, kızdırmamak için aslen düşünmeseler de öyle niyetleri ve fikirleri öyle olmasa dahi farklı konuştuklarını ya da oy verdiklerini biliyoruz. Ancak bunların hiçbirinin Türk futbolunun lehine olduğunu söyleyemeyiz. Daha önceki konuşmalarımdan bilenler bilir. Yani Türkiye Futbol Federasyonu bu federasyonun gelmiş geçmiş en başarısız federasyon olduğunu düşünen bir insanım. Bu son bilançoları gördükten sonra bu fikrim daha da pekişti. Gerçekten kötü yönetiliyor. Mali anlamda da kötü yönetildiğini burada gördük ve bu işler nasıl bir hale yola girecek? Mesela kulüpler için Financial Fair Play var Avrupa'dan gelen. Türkiye'de de işte bu takım harcama limitleri gibi bazı mali disiplinler var. Fakat Türkiye Futbol Federasyonu için mesela bu mali disiplini kim sağlayacak? Nasıl bir yaptırımı olacak? Şimdi kulüplerin eksiye gitmelerine bir takım baskılar, işte federasyon mesela harcama limitleri koyabiliyor ve bir takım yaptırımları var. Puan silmeler, küme düşürmeler, işte transfer yasakları, neyse farklı farklı şey. Peki federasyon bu şekilde eksi bütçelerle gittiği zaman bunun yaptırımı ne olacak? Buna mesela kim müdahale edecek? Kulüplerin bir sesi çıkmıyor anladığım kadarıyla. İşte birkaç kulüp itiraz etti. Onun dışındakiler bugün, yani oraya katılan delegeler tamamen memnunlar ki ibra ettiler. Bu işler nasıl düzelecek? Nasıl hale yola girecek? Gerçekten oldukça karamsarım. Umuyorum bir an önce herkes aklını başına devşirir ve hem kulüpler hem federasyon daha doğru bir yola girip gerçekten futbolu ön plana alan uygulamalara geçerler.